Sistit eğer alt üriner sistem enfeksiyonu olarak düşünülürse, yani idrar torbasının mikrobik iltihabı olarak düşünülürse, tabii ki tedavi edilmezse ileri sürede, yani sonraki aşamada idrar borusu yoluyla böbreklere gidebilir. Dolayısıyla bir böbrekte piyelonefrit dediğimiz böbrek iltihabına kadar bir uzanan tablo gerçekleşebilir. İlk başta çok basit haplarla tedavi edebileceğimiz bir enfeksiyon eğer atlanırsa ve önemsenmezse hastayı hastaneye yatırmamızın gerektiği ve intravenöz damardan ilaçların verileceği daha ciddi durumlara kadar gidebilir. Dolayısıyla en ufak bir şüphede eğer mikrobik bir nedenli idrar torbası iltihabı düşünüyorsak bunu uygun antibiyotiklerle tedavi etmemiz çok önemli.